Renkli Öyküler Koleksiyonu. Turuncu Öyküler Seti. Deprem. Yazar Rafet Sertoğlu. Neşeli bir akşamın sonunda uyuma vakti gelmişti. Odasına giden Betül, önce pijamalarını giydi. Ardından lavaboya giderek dişlerini fırçaladı. Bu davranış onun için değişmez bir kuraldı. Her gece yatmadan önce mutlaka aynı şeyi yapar, dişlerini fırçalardı. Çünkü ağız ve diş sağlığının önemini biliyordu. Bunu ona daha iki yaşına gelmeden babası Mehmet Bey öğretmişti. Kişisel temizliğini tamamlayan Betül, anne ve babasına iyi geceler diledikten sonra yatağına girdi. Anne ve babası da her gece olduğu gibi onu öperek iyi geceler dilediler. Ardından odalarına çekilip onlar da uykuya daldılar. Saatler ilerlemiş, evlerin ışıkları birer birer sönmüştü. Sokaklarda birkaç temizlik işçisinden başka kimsecikler kalmamıştı. Bütün şehir derin bir sessizliğe gömülmüştü. Herkes, her şey uyuyordu. Aradan ne kadar zaman geçti bilinmez. Derken gök gürültüsünü andıran ürkütücü bir ses duyuldu. Aynı anda her yer tıpkı bir beşik gibi sallanmaya başladı. Ne yazık ki deprem oluyordu. İşin daha da kötüsü, bu afet insanları uykularında yakalamıştı. Sarsıntının şiddetiyle uyananlar neye uğradıklarını şaşırdılar. Fakat hiç kimse depreme karşı önceden tedbir almamıştı. Yapabildikleri tek şey kendilerini dışarıya atmak oldu. Haykırışlar, çığlıklar, ağlama sesleri birbirine karışıyordu. Dışarıya çıkabilenlerin çoğunun kucağında çocukları vardı. Uyku sersemi minik yavrucaklar neler olduğunu kavramaya çalışıyorlardı. Yaşanan felaketin dehşeti yüzlerinden okunuyordu. Anne ve babalarına sımsıkı sarılmış, korku dolu gözlerle etrafa bakıyorlardı. Yaşanan şeyin, istenmedik, üzücü, korkutucu bir olay olduğunun farkındaydılar. O arada elektrikler kesilmiş, her yer karanlığa gömülmüştü. Benzetmek gibi olursa adeta göz gözü görmüyordu. O kargaşa ve kalabalıkta yakınlarını kaybedenler, bağıra çağıra birbirlerini bulmaya çabalıyorlardı. Ağlamalar, bağırışmalar, korku ve telaşla sağa sola koşuşturmalar. Daha pek çok iç burkucu olay birbirini izledi. Acı veren bu tablo gece boyu devam etti.
Elektriklerin yanı sıra telefonların hatları da kesikti. Bu durum yaşananlarla ilgili bilgi edinmeyi engelliyordu. Bütün bu olumsuzluklar insanların korkularını gitgide artırıyordu. Neler olmuştu? Nasıl olmuştu? Bu korkunç olayın etkisi hangi boyutlardaydı? Herkes birbirine bu soruları soruyordu. Ancak hiç kimsenin olayla ilgili yeterli bilgisi yoktu. Kimi konuşmalarda yıkılan evlerden bahsediliyordu. Pek çok binanın yıkıldığı söyleniyordu. Daha acısı buralarda yaşayanlardan haber alınamadığı konuşuluyordu. Fakat etraf karanlık olduğundan bunlar şimdilik söylentiden ibaretti. Doğruluğu kesin değildi. Bilgi edinmek için yapılabilecek tek şey ne yazık ki beklemekti. Hepsi bu. İnsanların yaşadığı acı yüzlerine yansımıştı. Etrafta pek çok yaralı vardı. Ancak bu bile büyük şans olarak kabul edilebilirdi. Çünkü can havliyle kendisini dışarı atabilenler kurtulmayı başarmışlardı. Kiminin üzerinde yatak kıyafetleri vardı. Kimileri battaniyeye sarılmıştı. Kimisi ise yarı çıplak haldeydi. Ancak hiç kimse bunu düşünecek durumda değildi. O an önemli olan tek şey vardı, hayatta kalmayı başarmış olmak. Öyle ki insanların gecenin keskin ayazına bile aldırdıkları yoktu. Yaşıyorlardı ya. Sevdikleri sağ salim yanlarındaydı ya. Bundan daha değerli, daha önemli ne olabilirdi? Kendi durumlarına sevinirken diğer yandan da komşularını merak ediyorlardı. Eş, dost, akraba ne durumda diye düşünüyorlardı. Akıllarda hep benzer sorular vardı, onlar da kurtulabildiler mi acaba? Yaşıyorlar mı? İnsanlar çaresizlik içerisindeydi. Fakat şimdilik beklemekten başka ellerinden gelen hiçbir şey yoktu. Öyle de yaptılar. Bazıları otomobillerinin içine sığındılar. Bazıları da sokakta rastgele bir yere oturarak sabahı beklediler. Etraf aydınlanmaya başlayınca yaşanan olayın boyutları da anlaşılmaya başladı. Depremin etkisi inanılmazdı. Bunu anlatacak bir tek sözcük vardı, korkunç. Evlerin bazıları yan yatmıştı. Bazıları olduğu yerde çökmüştü. Ayakta kalmayı başaranlarda ise büyük çatlaklar oluşmuştu. Sağlam kalan bina sayısı neredeyse yok gibiydi.
Yıkılan ve çöken binalarda oturan insanların pek çoğundan haber alınamıyordu. Sokaklar, caddeler, mahalleler ve semtler tanınmaz haldeydi. Yaşananların neden olduğu acı ve korku insanların yüreklerine oturmuştu. Bu durum onların hareketlerine ve davranışlarına yansımıştı. Tablo çok ama çok kötüydü. Aynı günün akşamına doğru, yardım kuruluşları afet bölgesine geldiler. İlk gelen her zamanki gibi Kızılay olmuştu. O ana kadar evsiz, barksız, aç ve susuz haldeki depremzedelere yardım elini uzattı. Çadır, battaniye, yiyecek ve içecek dağıttı. O arada kurtarma ekipleri de deprem bölgesine ulaşmışlardı. Akut Arama Kurtarma Derneği yaptığı çalışmalarla yıkıntılar altından pek çok insanı sağ olarak çıkarmayı başardı. Bu ve benzeri olaylar mutluluk vericiydi. Akut, Kızılay ve diğer yardım kuruluşlarının gayretleri günlerce devam etti. Onların sayesinde depremin kararttığı yüreklerde yeni umut tohumları yeşerdi. Zaman ilerledikçe yaşanan felaketin sonuçları da netleşmeye başladı. Can ve mal kayıplarının hangi boyutta olduğu ortaya çıktı. Ne yazık ki binlerce insan yaşamını yitirmişti. Ayrıca birçok bina yıkılmış ya da kullanılamaz hale gelmişti. Bunca acıya sebep olan elbette sadece deprem değildi. Yaşanan kabusu tek başına depreme bağlamak doğru olmazdı. O halde depremin yarattığı felaketin gerçek sebebi neydi? Sorulması gereken asıl soru bu olmalıydı. Fakat hiç kimse sormuyordu. Bunda bir tuhaflık vardı. Öyleyse ya bu sorunun yanıtını herkes biliyordu, ya da yanlışı ortaya çıkarmaktan çekinildiği için sorgulanamıyordu. Ne acıdır ki böylesi bir anlayış depremden daha tehlikeli ve korkunçtu. Yaşanan felaketin asıl sebebi, konutların depreme karşı dayanıksız yapılmalarıydı. Ne yazık ki gerçek buydu. Depremlerin böylesine yıkıcı olmasının başlıca nedeni konutlardı. Konutların deprem koşullarına uygun yapılmaması. Daha çok para kazanmak için ucuz ve çürük malzeme kullanılması. Zemin etüdüne uygun olmayan, fay, kırık hatlarının geçtiği yerlere bina yapılmasıydı. İşte bu yanlış uygulamalar depremin etkisini artırmıştı. Hırs ve vurdumduymazlık yüzünden binlerce insan yaşamından olmuştu. Daha açık bir dille, can ve mal kayıplarının gerçek sebebi depremler değil, çürük yapılan evlerdi.
Başka bir ifadeyle, korkulması gereken deprem değildir, çürük yapılardır. Bu yanlışa engel olmak yurttaşlık görevidir. Peki, bütün bunlar yaşandığı sırada Betül ve ailesine ne oldu dersiniz? Kim bilir, belki de birazdan okuyacaklarınıza şaşıracak, hatta inanmayacaksınız. Çünkü onlar deprem anında evlerini terk etmediler. Buna gerek duymadılar. Neden mi? Çünkü Betül'ün ailesi deprem konusunda bilinçliydi. Oturdukları evi almadan önce depreme karşı dayanıklılık seviyesini araştırmışlardı. Binanın on şiddetindeki depreme dayanıklı olduğunu öğrendikten sonra satın almışlardı. Yaptıkları bu akıllı seçimin karşılığını deprem anında gördüler. Evlerinde hiçbir hasar oluşmadı. Sadece uykularından uyandılar. Ancak dışarıya çıkma gereği duymadılar. Çünkü evleri dışarıdan daha güvenliydi. Eğer dışarıya çıksalardı diğer insanlar gibi sorun yaşamazlardı. Çünkü onlar evlerinde daima deprem çantası bulundururlardı. Deprem çantasının içinde battaniye, el feneri, radyo, yiyecekler, su ve benzeri içecekler vardı. Oysa diğer insanlar böyle bir hazırlığı gereksiz gördükleri için büyük sorunlar yaşadılar. Aç ve açıkta kaldılar. Eğer deprem çantaları olsaydı, karşılaştıkları sorunların pek çoğunu yaşamak zorunda kalmayacaklardı. O halde, şunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın, deprem ve diğer doğa olayları karşısında sürekli bilinçli ve hazırlıklı olun. Ayrıca evlerinizde mutlaka bir deprem çantası bulundurun. Üstelik bunun yapılması çok ama çok kolay. Bu hayati uyarıyı sakın unutmayın. Bakarsınız bir gün lazım olur. Depremden korkmayın. Kesinlikle telaşlanmayın. Çünkü korku ve telaş insanların doğru karar vermelerini engeller. O nedenle deprem anında soğukkanlılığınızı korumalı. Bir an önce bulunduğunuz yerden açık alana çıkmalısınız. Bunun için hızlı hareket etmeniz yeterli. Bina kolonlarının altında ya da merdivenlerde beklemek kesinlikle yanlıştır. Eğer dışarı çıkmak için fırsatınız yoksa yapmanız gereken şu olmalı: masa, çamaşır ya da bulaşık makinesi gibi araçların yanında çömelerek durmalısınız. Ellerinizi de başınızın üzerinde birleştirin ki yukarıdan düşebilecek şeylerden korunabilirsiniz. Unutmayınız ki yaşanan can ve mal kaybına depremlerden çok, çürük yapılmış binalar neden olmaktadır. Japonya'da sürekli deprem yaşanır, ancak kimseye bir şey olmaz. Neden mi? Çünkü binaları çok şiddetli depremlere bile dayanıklıdır da o yüzden.
Ülkemizde depreme dayanıklı konutlar yapıldığında can ve mal kaybı azalacaktır. Eğer herkesin evi Betüllerinki gibi olsaydı, deprem felakete dönüşmeyebilirdi. Elbette bu kadar acı da yaşanmazdı. İşte bu yüzden oturduğumuz evlerin yapılış yerlerine ve kalitelerine dikkat etmeliyiz. Böylelikle depreme karşı ilk ve en önemli tedbiri almış oluruz. Ayrıca depreme karşı tedbir alırken diğer doğal afetleri de unutmamalıyız. Yangın, sel, toprak kayması ve diğer afetlerden korunabilmek için de önceden önlemler almalıyız. Özellikle de erozyona karşı bilinçlenmeli ve duyarlılık göstermeliyiz. Eğer tedbirimizi almazsak yakın zamanda yurdumuzun çölleşeceğini aklımızdan çıkarmamalıyız. Bu konuda Tema Vakfı'nın çalışmalarına, gönüllülerine destek olmalıyız. Erozyon Dede Hayrettin Karaca'nın söylediklerini unutmamalıyız. Ne demişti Erozyon Dede, toprağını hor gören, yarınını zor görür. Ne kadar da önemli ve anlamlı bir söz. Hem sevgili Hayrettin Karaca'nın bu uyarısını, hem de daha önce bahsettiklerimi daima hatırlayalım. Ülkemizi sevelim. Toprağımıza sahip çıkıp koruyalım. Çünkü dünyada başka Türkiye yok.